Bu ne kudret vardı, bunda bir hikmet. Bütün Türklerin önü İsmet, gözlerinden kan ağladı. Tren hattı teyyareler, Türkler giydi hep karalar, Semerkandi Buharalar, işitti her yan ağladı. Tren hattı teyyareler, Türkler giydi hep karalar. Semerkandi Buharalar, işitti her yan ağladı. Siz sağ olun Türk gençleri, çalışanlar kalmaz geri. Maraşal Fevzi'nin askerleri, ordular teğmen ağladı. Zannetme ağlayan gülmez, aslan yatağı boş kalmaz, yalnız gidenler gelmez. Felekil mevtin elinden her gelen insan ağladı. Uzatma Veysel bu sözü, dayanmaz herkesin özü. Koruyalım yurdumuzu, dost değil düşman ağladı.
Toroslarda yörüklerin çadırları hala tütüyor paşam. Sen rahat uyu.